İyi ki bu savaş sihirli boyutta olmuyor. Sonuçları tam bir felaket olabilirdi.
Evet haklısın. Yeryüzünün sınırları belli. Bu iş için ideal ortam.
İşte bu yüzden Ogron ve büyücülerinin Sibilla'nın mağarasında kalmaları çok önemli. Orası en güvenli yer.
Haklısın. Morgana bile Sibilla'nın mağarasının güvenli olduğu gerçeğine saygı duyuyor.
Gel bana Roxy. Kaderini reddedemeyeceğini ikimiz de biliyoruz. Arkadaşlarının işi bitecek. Sadece sen hayatta kalacaksın. Seni bekliyorum.
Kuzey Perisi Aurora'nın sarayı buz kulesinde, buzulun üzerinde duran devasa bir buzdağı. Yakında orada oluruz.
Hey, şuraya bakın.
Buza saplanan bir kargo gemisi.
Sessiz olun.
İmdat!
Galiba bir ses duyuyorum.
Gidelim Winx.
Mürettebat nerede?
Belki de o çalık yanılsamaydı.
No.
Aa, ünlü son sözler.
Lütfen yardım edin. No.